Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle e, ikinci bölümü çekeceğiz Minecraft. Evet. Sen sessiz ol. Evet. Böyle başlayacağız. Ben video dışında bir şeyler yaptım. Azıcık e, iki tane koyun öldürdüm. Onun yünlerini de şuraya koydum. Siyahla beyaz. Evet arkadaşlar. Canım da azaldı. Akşam zombilerle savaştım. Kılıcım kırıldı bir de. Yani o kadar düşünemezsiniz. Evet. Şimdi bir de e, dışarıdan koyun öldürmekten gelince ne oldu söyleyeyim mi? O koyun yünlerini bırakmaya geldiğim zaman aa şurada Enderman duruyordu. Elimle öldürdüm. Aa burada. İkinci seviyeye çıktım. Bir de koyunları öldürünce ikinci seviye oldum. Aa böyle durdum. Aa böyle vurdum vurdum vurdum. Ama ilk önce aa bak böyleydik. O sandığın üstündeydi. Bir vurdum. Geri kaçtım hemen. Böyle bir şey olmadı. Ben şöyle oldu. Crafting'e girdim yanlışlıkla. Ee, çünkü üstümde yün vardı. Az kala ince yün yapıyordum. Ama yapmadım. Aa böyle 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 savaştım. Ayaklarıyla vurdum, öldüm. İşte böyle bir şey oldu. Evet, bir koyun daha öldürelim ki akşam oluyor, sabah olsun diye hemen yatalım diye bir koyun daha bulalım. Evet. Nerede bu video? Ya ne videosu ya? Aklım nerede benim? Kız Salih. Sen sus. Bakın burada da mağara var. Buraya geliriz. Ben şuradan toprak kazayım. Burayı işaretleyeyim. Aha. Elimde bir şey de yok. Ben nasıl savaşacağım şimdi zombilerle? Allah. Ne oldu orada? Herobrine geldi galiba. Gördüğünüz hiçbir yere dokunmadım. Allah Allah. Misafirimiz mi var? Bana mı öyle geldi? Ben zombi vurdu zannettim ama hiçbir şey yoktu. Galiba Minecraft'ın en e, kötü yaratığı geldi. Yani Herobrine. Evet. Şuraya şöyle. Allah düşmeyelim.
Ah.
Evet, zombi geldi. Allah belanı versin zombi. Zombi senin Allah belanı versin. Şimdi ne yapacağız?
Abi.
Hadi lan öl. Öl. Öl lan. Arkadaşlar bir de acıktım. Heh, öldü. Evet. Şuraya iki tane kırmıştık. Atla. Şunları at. Eve fırla. Acıksak bile hızlı koşacağım. Videoyu hızlandırmadım. Creeper'ın yanından geçtim. Allah patladı galiba. Ay çıkmaz sokak. Ben ne yaptım ya? Gece gece. Zombi av. Ay işte. Koyun yünü bulmaya mı gidilir? Aha. Daha oğlum senle mi uğraşacağım? Nerede ya bu? Çık lan dışarı, çık lan. Burası senin evin mi? Çık lan. Evet öldü. Şöyle. Şurayı evet. Evet böyle güzel oldu. Yatamayacağız ama. Kaç dakika olmuş? dört dakika.
Evet.
Nereye gidiyorsun ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi donuyor. Ee, evet. Şöyle hemen ayarlasak mı? Ayarlamasak mı?
Şöyle hemen.
Sen sessiz ol. Ee, şimdi sabah olana kadar bekleyeceğiz mecbur. Evet. Kılıç yapayım ya ben bir tane. Dur. Bir tane. Evet. Taştan kılıç. Yes. Diğer kılıcım kırıldı. Şu çubukları o kılıcı yaparken yaparken e, aldıydım. Evet. Burada bekleyeceğiz. Şuraya bakın domuzlar. Ya, domuz zannettim. Öf, köylüleri domuz zannettim. Ee, tövbe tövbe. E, şimdi hmm, evet, sabah olmasını bekleyelim. Ya şurada yatağım olacaktı. Yatacaktım, kalkacaktım hemen sabah. Bakın yine zıplıyor. Allah'ım ya Rabbim. Benimle şu kafamı bozdu ya. Şuraya bir tane daha sandık yapayım. Kötü gözüküyor. İki tane sandık yapmam gerekli değil mi?
Evet, yirmi tane tahtam kaldı. Sabah olunca e, tahta kıralım ve tahta kırarken koyun bulursak onu da öldürürüz. Ya hiç yiyeceğim var mı ya? Mecbur zombi eti yiyeceğim bir tane. Çünkü iki tane yersem. Aha, zehirlendim. Aman. Allah'ım yarabbim. Öleceğim galiba. Hayır. Açlığımı doldurdu en azından. Diğerini de yersem ölüyoruz. Canımız gidiyor. Bakın zehirlendim şu an. Zombi eti beni zehirledi. üç, iki, bir. Evet. Zehrim gitti. Açlığım doldurdu en azından. Evet, bir tane daha yiyelim şundan. Evet. Açlığım dolsun. Dolsun dolsun. Kalsın. Evet işte yirmi saniye, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Zehrimiz gitti. Ama üç acıkma barımız kaldı yine. Evet, sabah olmasını bekliyoruz. Sabah olsun. Dışarıya çıkalım. Arkadaşlar azıcık şöyle disco disco yapalım.
Ah!
Ya e, adamın görüşünü de değiştirmedim. Çünkü öyle sevmiyorum.
Abi
Disco disco very very no baby. Evale fale ke ve namale esefale hele ve. Çok dandiklik oldu, neyse. Evet, böyle disco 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 disco.
Dede nereye? Bunu çok istedim.
Evet, bir de şöyle yapalım. Zıp çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı. Evet, ekrana giriyor. Bak yakınlaş yakınlaş gitti, yakınlaş gitti. Evet evet. Evet, bu kadar yeter. Bir de şöyle görünüş yapalım. Çıktı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı zıptı çıktı.
Çıktı çıktı.
Enderman mi geldi? Yok. Zıpıttı çıktı, zıpıttı.
Çıktı.
Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı.
Çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı.
Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı zıpıttı çıktı.
Çıktı, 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 çıktı.
Evet. Sen sessiz olsan. Evet, sabah olsun. Bir an önceki dışarı çıkalım. Ee, hala gece. Dışarıda hiç yaratık göremiyorum. Evet, şurada fırın vardı. Geçen bölüm onu kırdım. Evet. Evet, hiç dakikaya bakmamışım. dokuz dakika olmuş.
Dokuz.
Evet, sen, sen sus. Ne yapacağız? Keşke buğday yiyebilseydi. Yer. Yenilse keşke ya. Yenilmiyor, yer kırılıyor. Neyse. Dışarıya bakalım. Nasıl olsa hiçbir şeye giremiyorum. Aha, sabah oluyor. Böyle duralım. Sabah olsun, çıkalım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Evet, şöyle duralım. Çıkabiliyor mu? No. Evet, sabah oluyor.
Bir kardeşinin evine gidiyor.
Girmedi. Gitti. Yandan gitti. Evet, şöyle. Güneş ne tarafta? Evet, güneş şurada. Güneşin doğmasını bekleyeceğim. Güneş doğsun ki dışarı çıkalım. Zombiler yansın. Evet, bir tane balta yapayım taştan. Öyle ağaç ağaç şeye gidecektik değil mi? O yüzden buraya bir tane e, balta. Evet, şöyle balta. Yes, kaç dakika? on bir. Az kaldı. Şöyle açık tutalım ki bakayım arada. on dört dakika, on dört buçuk falan çekiyorum ben genellikle. Evet. Sabah oldu mu? Sabah oldu mu? Sabah oldu mu dedim sağ. Evet, olmuş. Aa. Aa. Ne oldu? Creeper.
Deyip
Çakal Creeper.
çıkar gidip.
Üf ya. Gitti güzel evim. Evim evim güzel evim dedim. Bitti bitti gitti dedim. Bitti gitti gitti gitti. Evim gitti. Güzel evim. Canım evim. Benim evim dedim. Gitti gitti dedim. Ne diyorum ya ben?
Şurada patlamış olmalı creeper. Keşke orada durmasaydım ya. Çok lanet bir bölüm oldu. Arkamdan creeper gelmiyor da. Yine patlatırsa gittik. Cehenneme. Cehenneme değil de cennete gidiyoruz. Çünkü o bizi öldürüyor. Ama ölmek bizim için cehennem oluyor. Benim için. Sizin için olmayabilir. Baksana üç canım kaldı. Birazcık da inek avlarız orada. Bak evime giriyor terbiyesiz. Neyse onu öldürürüm ben sonra. Evime giriyor terbiyesizler. Şuraya da bir tane toprak lazım. Evime basıyorlar. Terbiyesizler. Ter Size Oyun Portal kanalını da izlemenizi tavsiye ederim.
Evet, onlar da birisi.
Orası çok güzel ya. O da Minecraft, G T A falan. E, araba futbolunu da oynuyor. Çok güzel bir kanal. Size tavsiye ederim. Aa, burası da kötü durdu ya. Üzüldüm ya. Patladı ya. Bak bak. Çakala çakala evime girdi ya. Rahatlamıştır. on üç dakika olmuş. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben böyle bir şanssızlık görmedim. O kadar şanssızım ki. Madene. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. Diğer bölüm madene gideriz. Ee, madene gidince de taş, demir falan toplarız. Bu bölümde yapamadım dediklerimi. Evet, şurada duracağım. Size e, söyleyeyim. Burada doğacağım. İkinci bölümde. Aa bak. Video dışı ben buraya e, çit falan koyarım. E, şeylere. Tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.